Arkadaşlar bugün gençlere o kadar normalleştirildi ki konu özgürlük konusu. Bir tercih konusu haline dönüştürüldü. Zaten bu ortamda yetişmiş çocuk ne kendisini kız kız gibi hissedebiliyor, ne erkek erkek gibi hissedebiliyor. Burada en büyük problem ne? Anne bir problem değil. Abla bir problem değil. Problem kim biliyor musunuz? Baba. Erkeği temsil ediyor. Kıllı, sakallı, bıyıklı, eril. Tamam. Bu çocuğun yani zaten kızın tercihlerinin çok bir sıkıntısı yok. Önemli olan erkek olmaması erkeğin. En temel problem bu. Bir çocuğun, erkek çocuğun da erkek olabilmesinin önündeki en önemli rol model kimdir? Babasıdır. İşte bizde neden baba figürü demin de anlattım ya, bu kadar ötelendi ve aşağılandı. Hukuki sistemde baba sıfatından ve kimliğinden uzaklaştırıldı. Arka planda bu yatıyor. Çocuk bakıyor. Şimdi Cumhurbaşkanımız diyorlar ki, övünüyor. Kadın istihdamı %45'e çıkardık. Ama yetmez, daha fazla olacak. Emniyete gidiyorsunuz. Adliyeye gidiyorsunuz. Sağlık örgütleri teşkilatına gidiyorsunuz. Tamamen kadınlarla dolu. Okullar, öğretmenler kadınlarla dolu artık. Ve hepsi şunu söylüyor. Ekonomik olarak kendi kendime yetiyorum. Başka bir erkeğin ihtiyaçlarını karşılamak için hayatımı ve kariyerimi adamaya ihtiyacım yok diyor. Ne bileyim diyor, 2 gün sonra beni dövmeyeceğini veya benden başka şeyler istemeyeceğini diyor. Riske girmeyeceğim diyor. Çoğu kız çocuğu evlenmeyi tercih etmiyor. Şimdi çocuk evde şöyle düşün, bir de çocuk aile olduğunu düşünüyorsun. Tüm ihtiyaçlarını annesi karşılıyor. Baba evde otoritenin ve disiplinin olmazsa olmaz esasıdır. Şimdi babanın olmadığı yerde çocuk davranış olarak disiplin ve kontrolü sağlayamaz. Baba evde otoritenin kaynağıdır. O yüzden çocuk annenin ekmek su getirdiği, kendisinin ihtiyaçlarını karşıladığı bir evde babayı sadece bir zorba, baskı aracı olarak görüyor. O olmasa daha özgür ve daha rahat olacak. Kendisini sınırlandıran hiçbir şey kalmayacak. Baba nefreti başlıyor. Kızım niye bu saatte geliyorsun? Niye öyle oturuyorsun? Onu nasıl giyiyorsun dediği zaman ya diyor sana ne? Sen bunun için varsın. Eğer bunun için varsan olmasan daha iyiydi benim için diyor. İşte bitti. Babalık bitiyor orada. Dolayısıyla baba fikri bu yüzden özellikle aşağılandı ve ötelendi.